Osmanlı padişahlarının kaç tane eşi vardı? Osman Gazi iki, Orhan Gazi beş, birinci Murat yedi, Yıldırım Beyazıt on iki, Çelebi Mehmet üç, ikinci Murat yedi, Fatih Sultan Mehmet on, ikinci Beyazıt on bir, Yavuz Sultan Selim iki, Kanuni Sultan Süleyman dört, ikinci Selim bir, üçüncü Murat yedi, üçüncü Mehmet dört, birinci Ahmet üç, birinci Mustafa sıfır, Genç Osman üç, dördüncü Murat bir, birinci İbrahim sekiz, dördüncü Mehmet beş, ikinci Süleyman altı, ikinci Ahmet iki, ikinci Mustafa dokuz, üçüncü Ahmet yirmi bir, birinci Mahmut on üç, üçüncü Osman dört, üçüncü Mustafa altı, birinci Abdülhamit on altı, üçüncü Selim on altı, dördüncü Mustafa dört, ikinci Mahmut on sekiz, birinci Abdülmecit yirmi yedi, birinci Abdülaziz yedi, beşinci Murat on bir, ikinci Abdülhamit on altı, beşinci Mehmet Reşat.